Arkadaşlar merhaba. Bugün kolay transfer çalışması yapacağım. Kolay transferim Rich'in e, beyaz ve koyu renkli yüzeyler için olan deseni. Yani bunu alt zemin beyaz e, ya da koyu renk e, kullanarak bunun üzerine transfer yapabileceğimiz bir desen. Kodu B K altmış üç otuz altı Rich marka. Zeminimi ben açık renge boyadım, beyaza boyadım. Desenimi kestim. Kitap kutumun üzerine göre ölçülendirdim, kestim. Şimdi üzerindeki jelatini şu şekilde bakın kaldırıyorum. Gözlüğümü takayım. Tamam, hepsini şöyle açmadım bakın arkadaşlar. Şöyle hafif alt taraftan açtım. Şöyle yerleştireceğim. Bakın şöyle şimdi oturttum. Jelatinimi böyle alttan şöyle çekerek şöyle desenimi yerleştirdim. Yapıştırıyorum şöyle. Yerleştirdim. Desenimin renkli yüzeyi altta. Şimdi şöyle tabağıma su aldım. Süngerimi şöyle sünger olur, ıslak mendil olur. Suya batırdım bakın şöyle. Başlıyorum bakın şu şekilde ıslatarak desenimi. Zaten yavaştan kendini gösteriyor. Böyle ıslata ıslata. Şurada su az gelmiş. Şu kabaran yerlerimi de tekrar şöyle üstünden oturtuyorum. Çok fazla su verirsek desenimiz çatlar. Ama tabii o da sorun değil. Tamamlarız boyalarla, renklerle.
Şöyle biraz bekliyorum. Tamam. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle şuradan ucundan şöyle tutarak bakıyorum. Desenim geçmiş mi? Ya da şuradan açabiliriz. Geçmemiş. Biraz daha ıslatıyorum. Bakın şöyle yavaş yavaş şöyle kontrollü bir şekilde kaldırıyorum. Ucundan baktım, desenim geçmiş mi kontrol ettim. Şöyle bakın. Böyle yavaş yavaş şöyle yavaş yavaş aldım. Evet, transferim oldu. Şimdi yine şöyle nemli süngerimle desenimi yerleştirdim. Evet arkadaşlar, transferim tamam. Daha sonra diğer işlemlerimi bitirdiğimde bu kitap kutumu bitmiş olarak sizinle tekrar paylaşacağız. Şimdi yeni boyalarımızdan bahsetmek istiyorum. Rich'in yeni çıkardığı şöyle selfie dekor kendinden vernikli boyalarımız. Bu boyalarla eğer düz bir zemin boyaması yapacaksak arkadaşlar şöyle E, hiç vernik atmamıza gerek yok. Bir kat boyuyoruz. E, sekiz saat sonra ikinci katını boyuyoruz. Yaklaşık iki kat bizim için yeterli oluyor ama bazı yüzeylerde belki üçüncü katında kullanabiliriz. Boyamızı iyice çalkalayarak kullanıyoruz. Ee, şimdi şöyle, bu boyalarla dediğim gibi düz bir boyama yapacaksak bunları kullanıyoruz. Hani üzerinde eğer bir eskitme kremiyle, eskitme jeliyle veya bir dekupajla işlem yapacaksak bunları kullanmamıza gerek yok. Niye? Onun üzerine tekrar bir vernik uygulamamız gerekiyor. O zaman bunun e, amacından dışarı çıkmış oluyoruz. Gerek yok. O, onun için bizim Multisurface ve Chalked grubu boyalarımız var. Onları kullanıyoruz. Ama dediğim gibi eğer dümdüz bir boyama yapacaksak, işte mutfak dolaplarımızı diyelim ki beyaza boyayacağız. İşte ya da e, farklı bir renge boyayacağız. E, bir kat boyuyoruz. sekiz saat sonra ikinci katımızı boyuyoruz. İhtiyaç olursa üçüncü katımızı atıyoruz. Üzerine vernik yapmadan kullanıyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.